Merhaba, EnglishCentral kaynağına giriş videomuza hoş geldiniz. Bir öğrenci olarak EnglishCentral kaynağına giriş yapmak için gitmeniz gereken web sitesi w w w nokta english central nokta com adresidir. Bu adrese gittiğinizde ekranda görmüş olduğunuz ana sayfa sizleri karşılayacaktır. Sayfanın sağ üst kısmındaki Sign In düğmesine tıkladıktan sonra öğretmenleriniz tarafından sizlerle paylaşılan hesap bilgilerinizle giriş yaparak öğretmeninizin size atadığı videoları görüntüleyebilir ve English Central'ın içindeki otuz binden fazla eğitici videoya ulaşabilirsiniz. Bu programı yalnızca bilgisayarınızdan değil, tablet ve telefonlarınızdan da kullanmak isterseniz App Store'da ve Google Play'deki EnglishCentral uygulamasını indirerek kaynağa ve on binlerce videoya erişim sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız olursa bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.